Merhaba arkadaşlar, ben Birebir Hocanız. Başarının ortaokul matematikçisi olan kanalıma hoş geldiniz. Harika bir ders videosuyla daha sizlerle birlikteyim. Eğer kalem ve kağıtlarımız hazırsa her zaman olduğu gibi başarmak için birebir diyor ve özel ders tadındaki birebir dersimize başlıyoruz. Arkadaşlar bu dersimizde sizlerle birlikte Pisagor bağıntısı ve özel üçgenlerden, özel dik üçgenlerden bahsetmeye çalışacağız. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım isterseniz. Bakın şimdi Pisagor bağıntısı neymiş? Bir dik üçgende dik kenarların uzunluğunun karelerinin toplamı hipotenüs uzunluğunun karesine eşittir. Demek ki dik kenarların karelerinin uzunlukları toplamı arkadaşlar, uzunluklarının kareleri pardon, toplamı hipotenüs uzunluğunun karesine eşit oluyormuş. Bu eşitliğe de Pisagor bağıntısı deniliyormuş. Peki bunu harfli ifade üzerinde nasıl gösterebiliriz? Sözel olaraktan söyledik. Şimdi şeklimize bakalım öncelikle. Arkadaşlar şeklimiz bir dik üçgen olacak, öyle değil mi? Şurası 90 derece. Bakın dik açının karşısındaki kenar uzunluğuna, şu B'ye biz ne diyorduk? Hipotenüs, öyle değil mi? Buraya yazalım hipotenüs diye. Bu arkadaşlar hipotenüstür. Peki şunlar nedir şunlar? Bu bir dik kenar. Şu da bir dik kenardır, öyle değil mi? O zaman bakın şuradaki açıklamamız neydi? Yukarıdaki açıklamamız dik kenarların uzunluklarının karelerinin toplamı. Dik kenarlarım benim A'ya C. A'nın karesi artı C'nin karesi, yani bunları topluyoruz. Neye eşit oluyor? B'nin karesine, yani hipotenüsün karesine eşit olmuş oluyor. Açıklamamızı yaptık harfli ifade olaraktan da. Şimdi uygulama üzerinde gösterelim isterseniz arkadaşlar. Bakın iki tane örneğimiz var. Öncelikle birinciye bakalım. Birinci örneğimiz en basit hipotenüs, en basit Pisagor bağıntısı örneklerinden bir tanesi. Burada AC uzunluğu verilmiş, AB uzunluğu da verilmiş, BC uzunluğu soruluyor. BC uzunluğu burada nedir? Hipotenüs uzunluğudur, öyle değil mi? Hadi bulmaya çalışalım arkadaşlar. Biz bu BC'ye X diyelim hipotenüs uzunluğumuza. Ne olur benim Pisagor bağıntısına göre eşitliğim burada ne olur? Şu BC bilinmeyendi. X'in karesi diyelim. Arkadaşlar bilinenler dik kenarlar 6'nın karesi artı 8'in karesine olmak zorunda, öyle değil mi? O halde x kare eşittir. 6'nın karesi ne yapar? 6 kere 6'dan 36. 8'in karesi ne yapar? 8 kere 8'den 64 yapar. Toplarsak arkadaşlar x kare bize 100 sonucunu verir.
64 ile 36'nın toplamı. Peki x kare 36 x kare 100 ise ben her iki tarafın karekökünü aldığımda buradan x benim karşıma 10 olarak çıkar mı? Çıkar. Demek ki x uzunluğu kaç santimetreymiş? 10 santimetreymiş. Geçelim bir diğer örneğimize. Burada arkadaşlar bilinmeyen nerede verilmiş? Dik kenarlardan bir tanesi verilmiş. Hipotenüs bilinmeyen değil burada. Bakın DE uzunluğu bir dik kenar 3 santimetre. EF uzunluğu bir hipotenüs uzunluğu ve 4 santimetre. DF uzunluğu da arkadaşlar x bilinmeyen uzunluğa sahip. Şimdi biz burada x'i bulmaya çalışacağız. Öncelikle şöyle bir eşitlik oluşturalım. Dik kenarların karelerinin toplamı. Dik kenarlardan bir tanesi 3'tü. 3'ün karesi. Bir diğeri x, x'in karesi eşittir hipotenüsün karesine, 4'ün karesine. Şimdi bunları açalım. 3'ün karesi 9 yapar mı? X'in karesi zaten x karedir. 4'ün karesi de 4 kere 4'ten 16. 9'u 16'nın olduğu tarafa geçirdiğimde acaba bu x kare eşittir 16 eksi 9 olur mu arkadaşlar? Evet, 16 eksi 9 oldu. Peki 16'dan 9 çıkarsa kaç kalır? 16'dan 9 çıkarsa 7 kalır. Her iki tarafın arkadaşlar yine karekökünü aldığımızda benim x değerim o halde karekök 7 santimetre olur bu sefer. Karekök dışına bu ifademiz çıkabilir mi? Hayır, çıkamaz. Demek ki DF uzunluğu neymiş? Karekök 7'ymiş. Gelelim özel dik üçgenlerimize arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Lisede de kullanacağız, ortaokulda da kullanacağız. Her türlü deneme sınavı, yazılı, TEOG sınavı, işte üniversite sınavları, KPSS sınavları, bunlar da çok karşımıza çıkar. Geometrinin ana taşlarından bir tanesini oluşturur bu özel üçgenler. Şimdi takip edelim özel üçgenlerimiz nelermiş. 6 tane özel üçgen vereceğim size. Bu sayfamızda 3 tanesi mevcut. Bakalım önce 3, 4, 5 üçgeninden bahsediyoruz. 3, 4, 5 üçgenimizde arkadaşlar bakın şöyle ki kenar uzunluklarımız orantılı olaraktan şöyle 3 kat, 4 kat, 5 kat şeklinde olacak arkadaşlar. Dik kenarlarımız 3 ile 4 kat. Hipotenüs uzunluğumuz ise 5 kat olacak arkadaşlar. Tabi bu K'nın ne olduğuna bağlı olaraktan değişiyor. Mesela bizim K'mız 1 ise arkadaşlar bu üçgenimiz 3, 4, 5 üçgeni olur. Ama K2 ise benim bu üçgenim 6, 8, 10 üçgeni olabilir. 6, 8, 10 da bir özel üçgen olmuş olur. Katını aldığımız için. K3 ise arkadaşlar ne yapar? 3 kere 3 9, 3 kere 4 12, 3 kere 5 15, bu da olabilir. Ve bu bu şekilde artabilir. Tamam mı arkadaşlar? Yani arttırabiliriz. Aynı şekilde 5, 12, 13 üçgenine bakalım. Bu üçgenimizde de kenar uzunluklarımız 5, 12 ve 13 sayılarıyla arkadaşlar orantılıdır. Nasıl ki 5 kat, 12 kat, 13 kat deriz arkadaşlar. Şimdi burada K aynı bir önceki örneğimizde olduğu gibi K'nın değişmesine göre bu uzunluklarımız da değişiyor. K1 olduğunda benim uzunluklarım bu üçgende, bu özel üçgenimde 5, 12, 13 olabilir. Ama K2 olduğunda ne olur arkadaşlar? 10, 24, 26 üçgeni olur. Veya arkadaşlar K işte 3 olduğunda Benim üçgenim 3 kere 5 15, 3 kere 12 36, 3 kere 13 39 üçgeni olur ve bu böyle artar. Tabii çok kullanılmaz bundan sonrası arkadaşlar. Bir diğer üçgenimize bakalım. Bu da 8, 15, 17 özel üçgenimizdir. Bunda da yine 8, 15, 17 ile orantılı kenar uzunluklarımız. Tabii kat olaraktan 8 kat, 15 kat, 17 kat. K'nın 1, 2, 3 nokta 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 olmasına göre bu kenar uzunluklarımız değişiyor. K1 olduğunda kenar uzunluklarım 8, 15, 17. K2 olduğunda arkadaşlar kenar uzunluklarım ne olur? 16, 30, 34. K3 olduğunda 3 kere 8 24. 3 kere 15 ne yapar? 45. 3 kere 17 ne yapar? 51. Ve nokta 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 şeklinde devam eder. Şimdi burada şunu da söylemek lazım. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz üçgenlerin tamamı Pisagor bağıntısını da sağlar. Bunu sakın unutmayalım. Tamam mı? Mesela 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16, 16 9 daha 25. 25 neyin karesi? 5'in karesi. Aynı şekilde burada da sağlanır. Eğer kontrol edersek. Tamam, bunu da sakın unutmayalım. İlla özel üçgen Pisagor bağıntısını sağlamıyor diye bir şey yok. Pisagor bağıntısı her durumda bütün dik üçgenlerde geçerli. Devam edelim. Diğer 3 tane olan özel üçgenlerimiz. 6'ya tamamlayacağız demiştik ya. Devam ediyoruz. Bakın bu sefer 7, 24, 25 özel üçgenimiz var. Kenar uzunluklarımız 7, 24, 25 ile orantılı olaraktan artıyor. Tabii K1 olduğunda 7, 24, 25 oluyor. K2 olduğunda 14, 48, 50 oluyor. Bunu da isterseniz 3 katını iyi alalım. K3 olduğunda 3 kere 7 21, 3 kere 24 72, 3 kere 25 75 nokta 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 şeklinde artış gösteriyor. Geçelim buraya. Evet, şimdi kenar uzunluklarıyla alakalı değil de açılarıyla, iç açılarıyla alakalı özel üçgenlerimiz var. Bunlar nelerdir arkadaşlar? Birincisi 45-45-90 üçgeni, diğeri 30-60-90 üçgeni. Bunlar inanılmaz derecede geometride çok kullanılırlar arkadaşlar. Bunlara çok dikkat edelim, tamam mı? Öncelikle 45-45-90 üçgeninden bahsedelim. 45-45-90 üçgeninde bakın şurada dik açımız var bir tane. Diğer açılarımız, dar açılarımız birbirine eşit 45'er derece. Bu ne anlama geliyor? O zaman bu bir ikizkenar dik üçgen anlamına geliyor arkadaşlar. Dik kenarlarımız birbirine eşit. Hipotenüs uzunluğumuz da 90 derecenin karşısında bize merhaba diyor. Şimdi burada özellik nedir? Burada özellik şudur arkadaşlar. Şu kenar uzunlukları A, A iken 90 derecenin karşısı olan hipotenüs bu bir dik kenar uzunluğunun kök 2 katına eşit oluyor. O zaman şöyle söylemek gerekirse benim A değerim arkadaşlar 1 ise hipotenüs değerim Hipotenüs değerim çocuklar kök 2 oluyor. Hani 1 kök 2 demedim de kök 2 dedim. Peki A değerim 2 ise hipotenüs demeyelim, denden işareti koyalım. Ne olur? Bu sefer 2 katı. 2 kök 2 olması lazım. Tamam mı? A değerim 3 ise bu sefer hipotenüs değeri 3 katı. 3 kök 2 olması lazım. Tabii ki arkadaşlar bu böyle devam eder. Bir de şunu sakın unutmayalım. Tamam mı? Buralar da kareköklü olabilir. O zaman ne yapacağız? Mesela burası kök 3, burada kök 3 ise kök 2 katını aldığımızda yine kök 2'li bir değer olmaz. Bu sefer kök 3'ün kök 2 katını alırım. Kök 6'lı bir değer olur. Veya 2 kök 3 ise ne yapacağız? Kök 2 katını aldığımızda 2 kök 6 olur bu sefer. Bunlara dikkat edelim. Uygulama üzerinde daha iyi anlayacaksınız zaten. Bununla alakalı sorular da çözeceğiz arkadaşlar. Devam edelim 30-60-90 üçgeni ile. 30-60-90 üçgenimizin özelliği ne? Bakın 30 derecenin karşısı arkadaşlar hipotenüsün yarısına eşit veya bir başka deyişle hipotenüs 30 derecenin karşısının 2 katına eşit. 60 derecenin karşısı da 30'un karşısının arkadaşlar kök 3 katına eşit. Buna dikkat edeceğiz, tamam mı? Mesela A'nın arkadaşlar 1 olduğu bir durumda benim BC uzunluğum kök 3, AC uzunluğum ise arkadaşlar 2 yapar. Peki A 2 olsaydı ne olurdu? O zaman BC uzunluğu 2 kök 3, AC uzunluğu ise arkadaşlar 4 olurdu. Devam ettirelim. A 3 olsaydı benim BC uzunluğum 3 kök 3, AC uzunluğum ise bu sefer 3'ün 2 katı 6 olurdu ve bu böyle devam ederdi arkadaşlar. Tamam mı? Buna dikkat edelim. Yine dediğim gibi A burada 1, 2, 3 diye gitmek zorunda değil. Kareköklü ifadeler de alabilir. Ona göre yine kök 3 katını veya 2 katını alaraktan sorularımızı çözebiliyoruz. Gelelim örneklerimize. Bakın burada değişik örneklerimiz var. Birinci örneğimizle başlayalım. Bakın ister Pisagor bağıntısını kullanaraktan istersek özel üçgeni kullanaraktan arkadaşlar. Şurada LM uzunluğunu ben bulabilirim. Daha sonra KN'ye gideceğim de önce LM uzunluğunu bulayım. Şimdi Pisagor bağıntısını kullandığım zaman ne yapacağım? LM'nin karesiyle 12'nin karesinin toplamı 15'in karesine eşit olacak. Ama 3, 4, 5 üçgenini şöyle genişlettiğimizi düşünsek arkadaşlar. Kaçla? 4 ile genişlettiğimizi düşünsek. Bu acaba 4 kere 3 12, 4 kere 4 16, 4 kere 5 20. Pardon fazla fazla oldu, özür dilerim. 3 ile genişletecektik ama bu da doğru arkadaşlar. Bu da yanlış bir değer değil. 3 ile genişlettiğimizde ne olur? 3 kere 3 9, 3 kere 4 12, 3 kere 5 15. Tamam. Hani ben şu 12'den yola çıkaraktan değerlendirmiştim ama daha büyük bir üçgene ulaştık. Ama bu da doğru. Yanlış değil. Ama bizden istenilen şu aşağıdaki arkadaşlar 9, 12, 15. Şimdi 12, 15 burada var. O zaman burası da 9 santimetre olur. Kolaydan hemen LM'yi bulduk. Pisagor bağıntısıyla da bulabilirdik ama onu tekrar tekrar söylüyorum. Şimdi LM bulundu. 9. Peki X'i nasıl bulacağım? Arkadaşlar şöyle bir üçgen oluştu artık, öyle değil mi? Bakın. Şurası 9, 7 daha 16. Bakın burası da 12 zaten. He, Allah büyük arkadaşlar. Şimdi burada da bakın şu işimize yarayacak. Bunu biraz önce bulduk. Farkında olmadan bulduk. Ama şimdi burada da bu işimize yarayacak. Bu da 12, 16 ne üçgeni? 20 üçgeni arkadaşlar. Bakın 20 buradan çıktı. O halde x değerim 20'dir. Hemen sorumuzu ne yapmış olduk? Çözmüş olduk. Yine tekrar söylüyorum. Buraya işte x kare eşittir 12'nin karesi artı 16'nın karesinden de yine 20'ye ulaşabilirdim. 12'nin karesi 144. 16'nın karesi 256. Toplarsak 400 yapar. 400'ün karekökü de 20'yi yine bana verirdi arkadaşlar. Böylece de bulabilirdik. Bu da Pisagor bağıntısı çözüm yoluydu ama biz burada özel üçgenlerden kısa yoldan bulduk. Şimdi bu sorumuz güzel. 50 ve 20 metre yüksekliğinde iki tane duvarımız var arkadaşlar. Birinci duvarımız şurası olsun. Şöyle. Tamam mı? Bir tane de 20 metre yüksekliğinde bir duvarımız olsun. Şöyle. Bunların arkadaşlar şu tam şöyle köşelerinden bir ip, bir halat çekiliyormuş. Duvarların birbirine uzaklığı da 40 metreymiş. Şurası da arkadaşlar şu uzunluk 40 metreymiş. Bunu da şöyle belirtelim. Bize ne soruluyor? Halatın uzunluğu. Şurası soruluyor. Şuraya yazalım 50 diye. Şuraya yazalım 20 diye. Şimdi sorumuzu nasıl çözebiliriz? Arkadaşlar burada şöyle yapabiliriz. Bakın şurayı şöyle birleştirsek. Burada bir dik üçgen oluşur mu? Oluşur. Bu dik üçgenin şu alt kısmı arkadaşlar 40'a eşit olur mu? Olur. Burası da 20 ise, bunun tamamı 50 ise 50'den 20'yi çıkarttığımda şurası da 30 olur mu? Olur. Daha iyi anlamak için bu üçgeni şimdi buradan çıkartıp şuraya alalım. Şöyle. Burası 40. Burası 30. Şurayı bilmiyorum. Zaten bana burası soruluyor. Hani bir 3, 4, 5 üçgenimiz vardı arkadaşlar. Ben bunu 10 ile genişletirsem bu 3, 4, 5'ten çıkar. 30, 40, 50 üçgeni olur mu? Olur. İşte size 50 santimetre yazıyordum. Hayır. 50 metrelik bir halat arkadaşlar. Halatımızın uzunluğunu bulmuş olduk. Yine arkadaşlar Pisagor bağıntısını kullanarak da bulabiliriz ama iş bayağı bir uzar. Tamam mı? Gelelim diğer örneklerimize. Bu da çok güzel bir örnek arkadaşlar. 3 tane burada kare verilmiş. Birbirinden farklı 3 tane karemiz var. Taralı alan nedir diye bize sorulmuş. Şimdi burada öncelikle şu bilinen alanlara sahip karelerin birer kenar uzunluklarını bulalım. Şimdi şu büyük karenin arkadaşlar bir kenar uzunluğu, büyük karenin bir kenar uzunluğu karekök 49'dan yola çıkaraktan 7 değil midir? 7 santimetredir. Nereden biliyorum? Karenin alanı çünkü A çarpı A'dan A kare. Ben bir kenarını bulmak için de A karenin karekökünü alırım, 7 santimetre derim. Demek ki bunun bir kenar uzunluğu 7 santimetre. Şuraya yazdım. Şu 9 olanın küçük karenin bir kenar uzunluğu Arkadaşlar o da karekök 9'dan 3 santimetre olur mu? Olur. Onu da şuraya 3 santimetre olarak yazalım arkadaşlar. 3 santimetre. Yazdık mı? Yazdık. Şimdi asıl noktaya gelelim. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Bakın burayı 3 buldum ya. Şurada bir dik üçgen oluşur. Bu oluşan dik üçgenin şu dik kenarlarından biri 3. Şu dikey dik kenarı 3. Yatay dik kenarını nasıl bulurum? Buranın arkadaşlar tamamı 7 ya. Şuranın da uzunluğunun tamamı 7 olur. Bura 3 ise burada 3 olur. Bunun tamamının 7 olması için burası da 4 olur. 4, 3 daha 7 olsun diye. Şu üçgenimizi buradan alıp şuraya şöyle getirirsek arkadaşlar. Burası 3'müş. Burası da 4'müş. Şura ne yapar şura? Şurada 3, 4, 5 üçgeninden 5 yapmaz mı? Yapar. O halde arkadaşlar şurası 5. Bura 5 ise burada 5, burada 5, burada 5 yapar çocuklar. Karemizin o zaman karemizin bizim bir kenar uzunluğu şöyle 5 ise ben bunun alanını nasıl bulurum arkadaşlar? Alanı 5 çarpı 5'ten ne olur? 25 santimetre kare olur. Öyle değil mi? 25 santimetre kare oldu benim bu karemin alanı. İşte arkadaşlar böyle güzel bir soruydu. Bunu da bu şekilde çözmüş olduk. Gelelim buraya. Bu da çok harika bir soru arkadaşlar. Burada hem 30-60-90 üçgeni var hem de 45-45-90 üçgeni var. Peki çözümümüzü nasıl gerçekleştireceğiz? Arkadaşlar şuradan yukarıdan şöyle aşağıya doğru bir dikme inersek. Bakın indik. Burada 60, burası 90 derece. Şurası da 30 derece olur mu? Buradan 30-60-90 üçgeni geldi mi? Geldi. Bura 90 sa şurası da 90. Bu bir dik üçgen. Bura 45 ise arkadaşlar buraya da 45 derece kalır. Bakın şuraya da 45 derece kalır. O halde bu ikizkenar dik üçgen olur 45 45 90'dan. Öyle değil mi? Şimdi arkadaşlar değerler hemen karşımıza çıkacak. 90 derecenin karşısı 8 ise 30 derecenin karşısı bunun yarısı olacak. Ne olacak? 4 olacak. Peki 60 derecenin karşısı da arkadaşlar 30 derecenin karşısının kök 3 katı değil miydi? Burası 4 kök 3. İkizkenar dik üçgense burası da 4 kök 3. Peki bize ne soruluyor? AC. Ben ne yapacağım? Arkadaşlar şu üçgeni şuradan alayım artık. Bu bir ikizkenar dik üçgen. Burası 4 kök 3. Burası da 4 kök 3. İster Pisagor bağıntısıyla yapar bulurum. İstersem de hani 45 45 90 üçgenin özelliği neydi arkadaşlar? Hipotenüs dik kenarların uzunluklarının kök 2 katına eşitti. Hemen kısa yoldan o zaman ben 4 kök 3 ile kök 2'yi çarparım. Ne yapar? Arkadaşlar 4 karekök 6 yapar benim bu uzunluğum. Peki böyle değil de buraya x deseydik.
X kare eşittir 4 kök 3'ün karesi artı 4 kök 3'ün karesi olmaz mıydı? Bakalım böyle de çıkacak mı? 4'ün karesi 16. Kök 3'ün karesi 3. 16 ile 3'ün çarpımı ne yaptı? 48. 4'ün karesi 16. Kök 3'ün karesi 3. 16 ile 3'ün çarpımı ne yaptı? 48. Buradan da toplam 96 yaptı. Şu 96'nın şurada şöyle çarpanlarını ayıralım. 2'ye böldüm 48, 2'ye böldüm 24, 2'ye böldüm 12, 2'ye böldüm 6. Arkadaşlar bakın burada da tekrar 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1 ama şu gruba dikkat edelim. 2 kere 2 4, 2 kere 2 4. Bunlar tam kare değerler. 4 kere 4 de 16 gelir. Şuradan da 2 kere 3 6 gelir. Yani bu benim 96'm x kare eşittir 16 çarpı 6'dır. Ben bunu şöyle karekök içerisinde yazdığımda x buradan 16 dışarıya 4 olarak çıkar. Yine 4 kök 6 sonucunu bana verir. Tamam mı? Bu şekilde arkadaşlar çözümümüzü yapmamız gerekiyordu. Çok güzel bir soruydu. Yazmanızı tavsiye ederim. Evet, şimdi arkadaşlar burada videomun sonuna geldim. Güncel videolarımı kaçırmamak ve birlikte başarmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve birebir hocanızı sosyal medya hesaplarından takip edip beğenmeyi unutmayın ve videolarımı WhatsApp gruplarınızda, sosyal medya hesaplarınızda paylaşın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.